Konuma az kaldı.
Ahmet. Ne oldu Ahmet? Dün sorularının ardı arkası kesilmiyordu. Bugün sus pus oturuyorsun.
Fazla merak iyi değilmiş.
Kafan çalışıyor. Orada dikkatli ol. Seninle daha çok iş yapabiliriz.
İnşallah.
Selam Aptar.
Ve aleyküm selam İvan.
Hep görüntülü konuştuk seninle. Yüz yüze geldik sonunda.
Sonunda. Şuraya yerleşin.
Hoşuna çok gidecek bir sürprizim var sana. Benle gel.
Bağlantıyı bununla sağlayacaksın ha.
Gak dile.
По-русски понимаю. Ben Türkçe biliyorum ama.
<laughs> İyi iyi. Türkler her yerde.
Sen burada bekle biraz. Şş, fazla samimi olma ha. Tamam.
Ali bilgisayarı açtı abi.
Ha.
Hemen yerini tespit et. Hemen hemen.
Hemen ediyorum abi. Çok az kaldı. 140 kilometre uzağımızda.
Bayağı uzaktalar. Ne ara oraya gittiler abi ya?
Demek sabah erkenden yola çıktı bunlar.
Nereden buldun bunları?
Beğendin mi sürprizimi? Bazı Amerikalı dostlarımdan aldım. Bunlarla her türlü zırhlı araç, tank, delik deşik edersin. Kurşun geçirmez hiçbir şey yok.
Güzel.
Seveceğini biliyordum.
Güzel. Ahmet, verecekleri adrese para transferini yap.
Yapalım yapmasına da malzemeleri kontrol ettiniz.
Neyi kontrol edecekmiş?
Patlamayacağını biliyordun.
Patlamayacağını bilmiyordum. Fakat insan patlayacağını bildiği bombayı kendi önüne atmaz. Bunu çok iyi biliyorum.
Peki sen patlamayacağını nereden biliyordun?
Bunlar Kaddafi'nin yağmalanan cephaneliğinden. İçleri hiçbir zaman doldurulmadı. Bana Halit'i nereden tanıdığımı sormuştunuz. Aynı böyle bir silah ticareti zamanında tanıştık. Bu malzemeleri de o zaman görmüştüm.
İvan, bunu biliyor muydun?
Hayır, kesinlikle yok. Ne sana ne de Goran Losic'e yanlış yapmam ben. Silahları orada kontrol et. Dostluğumuzun ispatı olsun. Kamyondakiler için hiçbir şey istemiyorum.
Roketin diğer parçaları nerede?
Bir parçası burada. Diğer parçalar da başka yollarla senin istediğin yere gelecek. Bundan ben bir para almıyorum biliyorsun.
Ahmet, para transferini yap. Efraim, kasaları iyice kontrol edin. Teslim alın, gidiyoruz.
Haydi kontrol edeceksiniz tek tek haydi. Hadi hadi. Hadi çabuk yardım et.
Bir daha böyle bir şey olmayacak.
Olmaz. Merak etme.
Ali'nin ekranına bağlanıyorum.
Bağlan bakalım.
Ne bu şimdi? Transfer ekranı mı?
Evet.
Cem, Ali ne yapacağını biliyor mu?
Yani yapacak bir şekilde yapacak.
Biz bir şekilde onunla haberleşebilir miyiz buradan?
Yani ekranına mesaj yazarım ama yanında biri varsa okur.
Eyvah eyvah.
Aa!
Ha.
Ama Ali'yi görebiliriz.
Hadi bakayım yap bir şeyler.
Ve tamam.
Alo.
Dora iyi değil. Çabuk gel.
Bilgisayarı kapattı.
Ne olacak şimdi?
Bekleyeceğiz. Acele etmeyeceğiz bakalım.
Dora'yla mı ilgili?
Sen buradaki işi bitir. Suriye'deki güvenli hastaneyi ayarla. Doktorla oraya gideceğiz.
Tamam.
Efraim, acele edin.
Tamam mı? Ey güzel. Ahmet, sen arabanın yanında bekle. Roketin diğer parçalarını bekliyoruz ha.
Haberi vereceğim, tamam.
İyi. Haydi çabuk çabuk. Ahmet, seni sınırın orada bir yerde bırakacağız ha. Oradan sonrası sende.
Sorun yok.
İyi. Bu da artık sende kalabilir. Sen sağlamsın, kendini gösterdin. Haydi.
Kötü bir şey yoktur inşallah.
Doktorun kızı hasta. Ameliyat olması lazım.
Ya. Üzüldüm.
Eyvallah.
Dağlık alan. Nerede olacak ki ameliyat?
50 kilometre kuzeyde İdlib'de bir hastane var. Orada ameliyat olacak.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun, sağ ol. Haydi. Haydi çabuk haydi. Haydi.
Ali mesaj attı.
Oku bakayım.
Beni sınıra bırakıyorlar. Haptor gitti. Komiseri doktor sanıyorlar. Kızını ameliyat etsin diye kaçırmışlar. Hastaneye gidecekler. Hazırlanın. Mesaja cevap yazma.
Yani bizim şu an bir iyi bir de kötü haberimiz var abi.
Arkadaşlar, operasyon başladı. Hazırlanın. Önce Türkoğlu'nu sonra da komiser hanımı alacağız. Hadi. Hadi göreyim bakayım. Hadi.